Arkadaşım, mor renkli zıplayan tavşanı düşünme. Bak, beynin senin ona verdiğin hayali gerçeğe dönüştürmek için çalışır. O yüzden bir şekilde imgelemek, hayal kurmak, e, bunlar çok önemli konular. Ama sana bir şey itiraf edeceğim. Bunlara çok direndim. Yani çok hmm, umursamadım, çok inanmadım. Sonrasında artık bir yerden sonra direncim kırıldı. İlk gün çok zorlandım hayal edebilmek için. Ee, ikinci, üçüncü, beşinci gün böyle renkleri seçebilmeye başladım hayalimde. Ee, kişilerin suratlarını seçebilmeye başladım. Daha sonrasında kokuları ayırt edebilmeye başladım hayalde. Ee, daha gerçekleşmeye başladı hayalim. Daha gerçekçi olmaya başladı. Ve o günden beri e, inan bana bir şekilde o hayalimle ilgili konular daha böyle olumlu yönde gidiyor. Kapılar açılmaya başladı. Ve e, bunun sonu gerçekten çok merak ediyorum. Tavsiye ederim. Gel benimle beraber dene. Mesela neyi hayal ediyorsun? İstersen yorumlara yaz. Orada da beraber üzerine sohbet edelim. Kendine iyi bak. İyi hayaller diliyorum sana.